Merhaba arkadaşlar. Bugün birçok kişinin severek de oynadığı Traffic Rider oyunuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar bütün motorların kilidini açıp hepsinin özelliklerini maksimum yapıp birkaçını teste tabi tutacağız. Böyle video yapmamdaki amaç arkadaşlar herkesin özellikle merak ettiği sonlara doğru olan güçlü motorlar. Acaba nasıl gidiyorlar? Zaten bu oyundaki mantık para kazanmak, görevi yerine getirmek ve o kazanılan parayla da motorlar açıp sürüş zevkini yaşamak. Şimdi ben önceden kilitleri açtım arkadaşlar. Bazılarını geliştirdim. Oyunun verdiği ilk motorla başlayalım isterseniz. Özellikleri maksimum. Birkaç tane motoru test edeceğim. En sona doğru gideceğim arkadaşlar. Böylece görmüş olacağız motorları. Evet. Sürüşe başladık. Sinek vızıltısı gibi bir sesi var ama olsun. Başlangıç olarak çok normal. Maksimum hızı bunun gördüğünüz gibi 110 km saat. Çok yavaş geliyor şu anda. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Bir yere çarpalım, bir araca. Sıradaki motorumuza geçelim. Hayır. Sıradaki motorumuz birkaç motor ileriden olsun. Mesela şu. Geliştirelim onu. Özellikleri maksimum yapalım. Diğer renklere falan dış dizayna karışmıyorum. Sadece gücünün manevra frenini arttırıyorum. Başlayalım yarışa. Evet. Bu haliyle hızlı olacaktır. Evet. 110 kilometrede onun hızı. Bu biraz daha sürüş zevki veriyor. Daha hızlı olmasını yeğlerim tabii ki de ben. Bir de araçlara yakın gitmeyi seviyorum ben. Tabii çarpma riski oldukça yüksek. Ama bunun da eğlencesi orada. Normalde burada çok rahat iki aracın arasından geçilebiliyor yan yana olsa dahi. İşi bozan bir tek geniş araçlar, geniş kasalı kamyonet ve şu büyük tırlar. Onlar olmasa böyle para kazanması da kolay olacak ama işin de eğlencesi orada oluyor maalesef. Çarpayım oyun. Burada çarpmayayım. Bunu da değiştirelim arkadaşlar. Tekrar bir hızlanayım. Hızını tekrardan görelim. Sonra sıradaki motorumuza geçelim. 169 mu görmüştüm ben? Arasından geçemedim. Neyse. Değiştirelim zaten. Çarpacaktım. Sebep oldu.
Biraz daha ilerlere gidelim. Daha güçlü motora bakalım. Tipini sevmedim. Evet, şöyle bir yarış motoru olabilir. Geçelim hemen yarışa. Evet. Ön dizaynı fazla sevmedim. Aynaları hoş durmuyor ama gidon tarafı fena değil. Sesi de hoş. Şöyle yakın yakın gidelim tekrardan. Evet. Hop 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 çarptık. Ara hızımıza bakıyordum ama. Tekrardan yarışalım. Görelim bakalım hızını. Haksızlık yapmayalım mı? Hızlı bir motor zaten. Çarpacak gibi olma hissiyatı hoş. Böyle biraz insan geriliyor. Evet. 4'e tıkamış resmen trafiği. Keşke böyle olmasa hızımı kesmezdim. Hadi bir daha hızlan. 200 geçtik. 215'i geçtik. Bu arada hıza da bakıyorum şu anda. 200. Evet. 250, evet. Son hızımız 250. Çarpalım mı arkadaşlar? Çarpalım. Bunu da değiştirelim. Hop. Hayır. Direkt son iki motora geçeceğim arkadaşlar. Özellikle merak ettim o iki motor. Onların özelliklerini geliştirdim. Maksimum yaptım. Zaten sonlara da gelmiştik. Şu motor ve bu motor. Bunları geliştirmiştim. Şundan başlayıp son iki motorumuzu testini yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Önü çok komik. Bana öyle geldi açıkçası. Ama direkt uçuyor resmen. 300'ü kesinlikle geçecek motor. Şakaya da gelmez yani. Hop. Mecbur fren yapmak zorundayım. Normalde fren adabım yoktur. Ama ister istemez çok hızlı gittiği için kontrol kabiliyetini yaşatıyor. Hoppa.
Maksimum hızı görmeye çalışıyorum. 370 küsür ve çarptık. Neyse, bu da böyle arkadaşlar. 371 en son gördüm. Ve son motorumuza geçelim. Onun tipi daha çok hoşuma gidiyor ayrıca. Görüntüsü. Hızı da haliyle daha yüksektir. Çünkü gücü daha fazla diğerlerinden. Keşke bu online olsa, böyle birlikte yarışabilsek insanlar kendi aralarında. Daha eğlenceli olur. Umarım getirir o özelliği de bu oyunun yapımcıları. Sesini de sevdim motorun. Uf, 380. Bunun da hızı 380. Evet, belli hızı 380. Bir kere daha yarışayım. Hıza odaklandığım zaman çarpıyorum ister istemez. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün motorların kilidini açtık. Sizler için birkaç tanesini test ettim. Özellikle bu son iki tanesini. Kontrolü oldukça zorlayıcı. Ama hani fren de gelebiliyor yani motor. Keşke freni kullanma yeteneğim olsa. <laughs> Devam ettireyim videoyu, olsa öyle sonlandırayım. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteğinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Tabii videoyu sonlandırayım.